Fatih Sultan Mehmet devrinin çok büyük, çok renkli bir entelektüelidir. Size bunu söylüyorum. Batı'da bile bu kadar renklisi yoktur.
Nedir özellikleri Fatih'in?
Efendim Arapça, Farsça kalem oynatıyor. Yunanca şakır şakır okuyor İlyada'yı. Ben bunu palavra zannediyordum. Bizim Türkler demiyor bunu. Vakayünüsler diyor. Ecnebiler diyor. Sonra baktık Topkapı'da bütün yazmalarda böyle adamın okuduğu belli bunu.
Homeros okuyor.
Evet tabii Homeros okuyor adam. Merak ediyor. Alexandre Magni, Büyük İskender tarihi okuyor falan. İtalyanca bildiğini herkes biliyor zaten. O zaman şehzadeler böyle rengarenk yetişiyorlardı okulda, yani lisan falan. Ebür Enderun gulamlarıyla birlikte okuyorlardı. Böyle bir rekabet havası da vardı mahcup olmama şeyine. Böyle yetişmiş adam ve çok zeki biri. Yani resim çalışıyor bilmem ne falan.
Batı'ya açık.
Şimdi batıya açık değil, ne batısı? Bütün dünyaya açık. Batı'da böyle adam yok ki. Batı'da en oryantal bilgi İbranca bilir. Yani Pico della Mirandola ve Roy Kelly gibileri. Sayılıdır. Bu, bu, bu enteresan bir adam. Şimdi bunun gibi bir renkli münevver bugün yok Türkiye'de, var mı?
Yok.
E yok o zaman.
Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi.
Only a yes for three-time old.